Herkese merhabayım. Tost yapacağım. Sucuklu, kaşarlı, böyle domatesli. Efendim bir salça sosu hazırladım kendime. Kırmızı biber, salça, tuz vesaire. Bu klasik tostçu salçasıdır. Ben şimdi bizim buranın klasik Edirne tostu vardır. Klasik Edirne salçasıyla, salça sosuyla yapılır. Önce sucukların biraz pişmesi gerekiyor. O yüzden şöyle ekmeğin içine dizeceğim. Ateşe tutacağım desem daha doğru olacak. Daha bak. Evet. Şimdi ev tostu olduğu için malzemesi biraz bol oluyor. Şimdi şöyle çevireceğim. Sucuklardan o cazırtıyı duyacağız. Bunun başka yöntemi yok. Sonra açacağım. Sucukları bir ters çevireceğim. Bu çıtır çıtır sesler gelmeye başladı. Cızır cızır. Şimdi bunları hemen bir ters çevireceğim. Bu taraflarını da pişirmek istiyorum. Hemen tekrar ateşe koydum. Sucuk zaten çok fazla pişmek isteyen bir şey değil. Bu da tamamdır. Şimdi hemen şöyle açacağım. Şu sucukların hepsini tek tarafa toplayacağım. Sonra üstlerine domates. Yani bunu koyarsınız koymazsınız sizin bileceğiniz şey. Ben seviyorum. Biraz böyle ısınıyor domates, yumuşuyor. Domates zaten sıcağı gördü mü kendini salan bir şey. Güzel oluyor. Olabildiği kadar ince yapmalısınız. Üstüne de kaşar peyniri. Şöyle dışarı taşar, hiç önemli değil. En son salçasını da üstüne süreceğim. Çevire çevire sık sık. Tabii evde kendimize yaptığımız için malzemesi biraz torpilli bir tost bu. Şeyde yapılmış olsa, hani bir dükkanda yapılmış olsa bu kadar malzeme koymazlar.
Ateşi biraz dengelemezseniz kaşarları erimeden ekmeğin dışı yanar. Kaşarları erimemiş yanık bir tost olur. Evet, kaşarlarımız kendini salmış. Tostumuz tamamdır. Şöyle bir tavam var. Onun içine alacağım. Sucukları pişirmiştim mi? Sucukların yağları pişiyor. Ocağı söndürelim. Yananlar onlar. Evet, salçası üstüne. Hazır çayım da var. Çayı demleyip termosa alıyorum. Gayet güzel oluyor. Öbür türlü altının sürekli sıcak durması lazım. Sürekli gaz yakıyor. Onu da istemiyorum. Şöyle bir bakınız. Görüntü bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.